Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Apple Watch kılıfları hakkında konuşacağız ve birkaç tane kılıf inceleyeceğiz. Öncelikle size saati ilk aldığımda kullandığım kılıfı tanıtmak istiyorum. Şu şekilde ucuz bir kılıf aldım. Ee, ve kılıf gerçekten çok kötü. Takılması şu şekilde. Hani koruyor mu? Evet, gerçekten istediğimiz her yeri koruyor. Ama dokunmatikten oldukça feragat ediyorsunuz. Yani dokunmatiği cidden zor algılıyor. Şu an sert bastığım için net algılıyor ama mesela hafif basmalarda, özellikle mesela şu köşelerde vesairelerde çok zor algılıyor. <clears throat> Bu tabii ki kolunuzda daha da kötü oluyor. Ee, o şekilde, o yüzden bu kılıfı ben kesinlikle tavsiye etmem. Şimdi Spigen'in e, uzun süredir stok beklediğim bir ürününü incelemek istiyorum. <clears throat> Öyle bir kutulama yapmışlar ki açamadım. Evet, kutunun içi boş. Sadece kılıfımız var. Öncelikle bir renge bakmak istiyorum çünkü bu rengi çok merak ediyorum. Çorçual gri, grey, kömür grisi diye geçiyor bu renk. Yani şöyle netlersem hafif maviye kayan bir gri gibi duruyor. Çok hoşuma gitmedi açıkçası ama bunu almakta mecburdum çünkü siyahında stok yoktu. Ee, şurada ufak karbon detayları var. Şu şekilde. Şimdi kılıfımızı nasıl takacağımıza geliyoruz. Aşağıdan önce şu Digital Crown dediğimiz tuşun oradan takıp çat diye oturuyorsunuz. Üstten girmiyor, yani üstten oturtturamıyorsunuz. Üstten takamıyorsunuz da çıkaramıyorsunuz da. Şimdi bir de koluma takmayı deneyeceğim. Fiyat olarak bence uygun. Yani şöyle ki fiyatı iki yüz elli lira ve hani sadece kayış almış olmuyorsunuz. Ekstra olarak koruma da almış oluyorsunuz. Şöyle bir özelliği var. Onu da göstereyim size. Mesela şöyle bıçakla göstereyim. Yani tam olarak şu şekilde bir yere düştüğü zaman saate denk gelmiyor. Dur oğlum. Bu ürün bu şekilde. Şimdi de buna geçelim. Bu ürünü merak ediyorum açıkçası. Evet, bu ürünün içinde üç tane kaplama var. Üçü de çıktı zaten. Başka neler var? Ha, hepsini buraya sığdırmışlar. Çok güzel. Evet, bunu bayağı beğendim bu arada. Spigen yazılı bir sprey. Burada bir kart. Onun dışında bir mendil. Ve bir e, toz pislik. Şşt, hayır, viski hayır. Çekil. Çekil. Yürü git buradan. Sağ sol tırnaklıyor. Şımardı iyice. Bir şeyler yaptığım zaman hep böyle yapıyor. Videoları var nasıl yapıldığına dair. Ben bir önce videoyu dikkatlice izleyip şimdi bu saate bu kaplamayı yapmayı planlıyorum. Çok fazla hani detay girmeyeceğim videoda çünkü hassas bir iş ve Bu şeyi kaplamayı bozmak istemiyorum. Fiyat olarak da çok pahalı.
Güzelce bir silelim. Allah, elimden kayıyor. Biraz daha sıkalım. Bol kepçeden olsun. Sonra da evet, bok gibi yapıştırdım gerçekten ama.
Bayağı bir sıçtım batırdım yani ve yamuk yapıştırdım. Şimdi bunu çıkaracağım. Tekrar deneyeceğim. Bu sefer daha düz bir zeminde deneyeceğim. Daha sağlıklı bir şekilde deneyeceğim. E, montajladıktan sonra geliyorum. Tecrübelerimi aktaracağım. Evet. İkinci kaplamayı gerçekten çok güzel yaptım. Yani şöyle gösterebilirim size. Olup olmadığı bile belli değil. Sadece çok ufak bir yerde, şu kadar bir yerde gözükmeyecek kadar küçük bir şey var. Şimdi bir de kılıfı takalım bunun üstüne. Yine arkadan dediğim gibi. Ee, şeyimizi yeni taktığımız için, kaplamamızı yeni taktığımız için aslında biraz dikkatli olmak lazım. Tamamdır. Çok güzel oturtturduk. Evet. Kalktım herhangi bir kaplamada bir yer. Dikkatlice bakıyorum. Görünen bir şey yok. Evet. Böyle hafif glitchli gibi gözüküyor ekran. O benim hatam da olabilir. Ops, pardon. Evet, dokunmatiği engellemiyor. Çok güzel. Ya, yani yakından bakınca belli oluyor. Hafif bir glitch gibi bir şey var. Kılıfın ergonomisi de hoşuma gitti. Evet. Diyeceklerim bu kadar.
İlk montajdan sonra bayağı bir tereddütlerim vardı ama biraz bekledikten sonra gerçekten bütün yani şeyim gitti. Düşüncelerim, tereddütlerim. Çünkü cidden o ilk gösterdiğim ee, şeyler gitti ekrandaki. Şu an dokunması, hissetmesi çok güzel. Şu köşelerden sadece şu üst kısmı biraz şey yapmışım. Nasıl desem size? Yukarıya doğru yapmışım. Ee, o yüzden çok hafif bir şey var. Bu arada süpürge çalışıyor. Niye netlemedim? Ha. Bu şekilde.